Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ana yemek tarifim olacak. Patlıcan musakka yapıyoruz. Mutfakta yeni olan hanımlar için şahane bir tarif. Sizler de çok kolay bir şekilde musakkayı yapabilirsiniz. Yapımı da gerçekten kolay. Hemen başlayalım. altı adet patlıcanım var. Patlıcanlarımı alacalı soydum. Daha sonra da ince ince uzunlamasına kestim. Videoda gördüğünüz şekilde doğradım ve tuzlu suya atıyorum. on beş yirmi dakika tuzlu suda patlıcanın acısı çıkana kadar bekleyecek. Patlıcanlarım bir kilogramdı. altı adet yeterli. Bu yemek tarifim dört kişilik bir aile için tam ideal ölçüde. Patlıcanlarımızı doğradıktan sonra diğer işlemlerimize geçeceğiz. Dilediğiniz şekilde doğrayabilirsiniz. Ben bu şekilde tercih ediyorum. Çok ince şekilde doğramadım. Çok kalın da değil. Tam ideal. Patlıcanlarımızı kızartacağız. Patlıcanlarımız tuzlu suda beklerken biz de kıymamızı kavurmakla başlayalım. iki yüz gram orta yağlı dana kıymam var. Tencereme alıyorum. Daha sonra üzerine iki yemek kaşığı kadar su ekliyorum. Bu suyu neden ekliyorum? Kıymam topak topak olmasın, kolay bir şekilde açılsın diye bu su eklemesi yapıyorum. Tahta kaşığımın arkasıyla şöyle bir bastırarak kıymamın açılmasını sağlıyorum. Pembeleşinceye kadar kavuruyorum. İlk önce soğanı kavurmuyoruz. İlk önce kıymayı kavuruyoruz. Kıymanın o sassı kokusunun gitmesi gerekiyor. Bakın artık rengi değişti. Değişince üzerine bir adet orta boy soğan, üç diş sarımsağı doğradım, ilave ediyorum. Kıymanız tam bu renk olmalı. Artık hani rengi değişmeye başlamalı. Bakın hala sıvı yağ falan ilave etmedim. iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum. Çok yağ eklemeyin. Çünkü patlıcanları kızartacağımız için o da kendi yağını salacak. Çok yağ eklemeyin kavururken ve yanmaz yapışmaz bir tencere kullanın. Şöyle bir soğanlarımız söndükten sonra yaklaşık iki üç dakika sonra üç adet doğranmış köy biberi ekliyorum. Charleston biber de ekleyebilirsiniz. Biberlerim hafiften yumuşayıncaya kadar kavurma işlemine devam ediyorum. Biz de patlıcanlarımızı kızartmaya başlayalım. on beş dakika beklettim. Yıkadım, kuruladım. Kızgın yağda kızartıyorum.
Patlıcanlar kızartılarak yapılıyor musakka ve çok lezzetli oluyor. Yeni başlayan hanımlar için de kolay bir yemek tarifi. Bakın, biberlerim söndüler. İçerisine bir yemek kaşığı domates salçası ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Daha sonra dört adet rendelenmiş domates ekliyorum. Domateslerimin büyüklüğü de orta boylardaydı. Çok küçük değildi, çok büyük de değildi. dört adet yeterli geliyor. Ocağımızın altını biraz kısalım. Bu şekilde bir iki üç dakika pişirelim. En sonda patlıcanlarımızı ilave edeceğiz. Üzerine bir su bardağı su ekliyorum. Çok fazla su eklemiyoruz bu tarifimizde. Bir su bardağı su yeterli gelir. bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı pul biber ve bir çay kaşığı toz biber ekliyorum. bir çay kaşığı daha tuzumuzu ekleyelim. Damak tadınıza göre tuz miktarını arttırabilir, azaltabilirsiniz. Şöyle bir karıştırıyorum. Yaklaşık iki üç dakika kadar ocağım altı kısık şekilde pişiriyorum. Artık kızaran patlıcanlarımı da üzerine ilave edebilirim. Bu yemek ölçüsü tam dört kişilik bir aile için yeterli. Yanına da bir pilav ve cacıkla güzel bir menü hazırlayabilirsiniz. Kapağını kapatıp beş dakika pişirmeniz yeterli olacaktır ve musakkanız hazır. İşte yapımı bu kadar kolay. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İstediğiniz tarifler varsa yorumlar kısmında belirtin. Bir sonraki tariflerde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.